Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, bu videomuzda Bitcoin, Bitcoin Dominance, USDT ve yükseliş beklediğim altcoin'lerin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram ve Instagram kanallarımı takip etmenizde fayda var. Burada yapmış olduğum yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Teknik analize geçmeden önce El Salvador biliyorsunuz dünyada Bitcoin'i resmi para yapan ilk ülke oldu. Yasa an itibariyle 10 dakika önce geçen bir haber, yasa an itibariyle yürürlüğe girdi. El Salvador Başkanı hatta dün 200 adet Bitcoin aldığını açıkladı arkadaşlar. Bu olumlu bir gelişme. Tabii ki ileriki zamanlarda El Salvador tabii ki çok küçük bir ülke. İleriki zamanlarda önemli ülkeler tarafından Bitcoin'in resmileştirileceğini de göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki bunun biraz daha zamanı var diye düşünüyorum. Hemen Bitcoin teknik analiz incelemesine geçelim. Evet, dün yapmış olduğumuz analizde özellikle 50.500 seviyesine kadar bir düşüş gelme ihtimali olabilir. Bu bölgenin önemli bir direnç olduğundan bahsettik. Fakat 51.000 bölgesine kadar bir düşüş geldi. 50.500 seviyesini test edemedik. Aslında test etmiş olsaydık gayet güzel olacaktı arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman daha önceki 50.500 seviyesi, yani şu bölgeyi kırdıktan sonra, bakın bu bölgeyi kırdıktan sonra biz bu bölgeyi tekrar retest etseydik gayet güzel olacaktı ama gelmedik. 51.000 seviyesinden geri dönüş yaptık. Peki bundan sonra neler olabilir ona bakalım. Şöyle 4 saatlik grafiğe baktığımız zaman şu an için herhangi bir uyumsuzluk yok. Gayet güzel, gördüğünüz gibi tepeler birbirinin üzerinde. Ve dün sizlere bahsettiğim gibi buradaki yeşil trend direncine, yükselen trend direncine takılmıştık. Bu bölgenin geçilmesiyle beraber daha sonra, çünkü burayı göstermiştim size hatırlarsanız, bu bölgede daha önce direnç olarak karşılaşmıştık. Dolayısıyla yine bu bölgede direnç olarak karşılaşma ihtimalimizin olacağından söylemiştik. Ve genel olarak baktığımız zaman sizlere bu bölgeden ikili bir dip formasyonundan bahsetmiştik ve bu ikili dip formasyonunun formasyon hedefinin 52.300 seviyesi olduğundan bahsetmiştik daha önce ve an itibariyle 52.900 seviyeleri görüldü. Tabii ki yeni bir kırmızı kutucuğumuz var. Bu nereden geliyor? Önce ona bakalım isterseniz. Şöyle 4 saatlik grafiği küçültelim arkadaşlar. Bakın daha önce 4 saatlik bize destek olarak çalışan bölgeler şu an için direnç. Artık bizim destek bölgemiz arkadaşlar bu bölge. Yani biz burayı geçtik şu an için. Olumsuz bir gelişmede biz 51.200 seviyeleri, 51.000 daha veyahut da aşağıda retest yapmadan yükseldiğimiz 50.500 bölgelerine kadar düşüşümüz gayet normal olarak karşılanabilir.
Bakın biz daha önce bu bölgeler bizim için direnç bölgesiydi arkadaşlar. Daha önce bakın bu bölgelerde çalışmış, kısmen bu bölgede, bu bölgede çalışmış. Bakın şu bölgelerde çalışmış. Bakın bu bölgede direnç, bu bölgede direnç. Dolayısıyla bu kadar yer ihlal, yani destek direnç olarak çalışan bölgeyi kolay kolay geçmemiz kolay değildi zaten. Dolayısıyla da kolay geçmedik arkadaşlar. Uzun bir süre bu bölgelerde takılı kaldık ve şu an itibariyle bu bölgenin üzerindeyiz. Tabii ki bir sonraki bölgemiz, bakın biraz önce gösterdim. Burada bir direnç noktamız var. Daha önce bu kırmızıya dokunmuş, geri gelmiş. Şu an kırmızıyı ben çizdim tabii ki ama bakın bu bölgede bir direnç var. Daha önce destek olarak çalışmış. Bu bölgede destek olarak çalışmış. Bu bölge destek olarak çalışmış. Şu bölge bakın arada destek olarak çalışmış. Şu bölge destek olarak, burası destek olarak, şurası destek olarak çalışan, hatta şurada da bir desteğimiz var. Kısmen şurası da bir destek sayılabilir. Bakın burada da bir direnç olarak çalışılan bölge var. Dolayısıyla buradaki bölge bizim 52.800 ila 53.500 arasındaki direnç bölgemiz önemli. Bu bölgenin geçilmesi gerekiyor. Tabii ki bu bölge hemen geçilmeyecektir. Dolayısıyla baktığımız zaman hemen grafiğimize tekrar dönüş yapalım. Evet, baktığımız zaman bu bölgede şu an için dirençle karşılaştık arkadaşlar. Hatta grafiği biraz büyütelim. Belki göremiyor bazı arkadaşlar. Evet, şöyle getirelim arkadaşlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı bölgeye dokunduk. Şu an için geri geldik. Artık bizim buradaki Fibonacci 51.220 bölgesi, 51.000 bölgesi bizim önemli bir destek bölgemiz. Ama dediğimiz gibi biz buradaki bölgeyi bakın daha önce direnç olarak çalışmış, direnç olarak çalışmıştı bu bölgeler, direnç olarak çalışmıştı. Bu bölgeyi güzel bir şekilde kırdık fakat onaya gelmedik, retest etmedik burayı. Bu bölge şu an için boşta duruyor. İleriki günlerde buraya gelebilir miyiz? Gelme ihtimalimiz olabilir. Her zaman bu cebimizde olması lazım. Ama dediğimiz gibi bizim artık bu bölgenin üzerinde 49.300 seviyesinin üzerinde kalıcı olmamız, daha sonra da psikolojik direncimiz 50.000 bölgesini geçmemiz önemli arkadaşlar. Bundan sonraki sürecimiz buradaki beyaz direnci, daha önceki yükselen trend olarak çalışmış beyaz direnci, yükselen trend direncini kırıp buradaki yeşille gösterdiğimiz yükselen trende giriş yapmamız. Uzunca bir süre bunun içerisinde hareket ediyorduk. Gördüğünüz gibi bakın bu bölgelerde hareket ediyorduk. Ama bunu kırdıktan sonra şu an için tekrar bunun içine girmeyi düşünüyoruz. Eğer girebilirsek arkadaşlar, ama giremezsek dediğimiz gibi bu bölgelerden satışlar gelebilir. Peki umutsuz muyuz arkadaşlar? Sıkıntı var mı şu an için? Yani herhangi bir durum var mı? Şu an için herhangi bir durum yok. Olumsuz bir durum yok arkadaşlar.
Onun için herhangi bir sıkıntımız yok. Yani eğer ileriki dönemde kuvvetli bir satış gelme durumu olursa bunu sizlere belirteceğim arkadaşlar. Belki Twitter'dan, yani her sabah yayın yapıyoruz zaten. Eğer yayına yetişmezse Twitter'dan paylaşabiliriz ama her zaman bizim için bir sonraki bölge arkadaşlar, bakın günlük grafiği aldığımız zaman videoyu uzatmak istemiyorum ama hemen şöyle alalım. Bakın daha önce tepe olarak çalışmış bölgelerimiz var. Bakın bu bölge önemli bir direnç, bu bölgeler önemli bir direnç, bu bölgeler önemli bir direnç, bu bölgeler önemli bir direnç. Dolayısıyla 57.000 seviyesi bizim için önemli bir direnç. Fibonacci 0.786, yani buradan ben bir satış gelme ihtimalini her zaman düşünüyorum arkadaşlar. Bu bölgeye geldikçe de kısa vade pozisyonlarımı kapatmayı düşünüyorum. Tabii ki dediğim çıkabilir mi? Çıkmayabilir. Burayı kırıp devam edebilir yoluna devam ederse arkadaşlar çok yani 10 %10 yukarıdan almış olurum sadece, çok önemli ama en azından eğer oradan bir satış gelme olasılığı olursa en azından o satışa yakalanmamış oluruz. Hemen bir tane grafik göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada Bitfinex'in bir grafiği var. Onu açmak istiyorum sizlere. Ve grafiği isterseniz beraber çizelim. Logaritmik grafiği alalım. Haftalık grafiği alıyorum arkadaşlar. Bizim için önemli bir nokta var arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim size. Bakın şuradan aldığımız zaman hemen şunu da yapalım. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Zaten bunu ilerleyen günlerde açık söyleyecektim ama şu an için bir paylaşmak istedim. Bakın şöyle grafiği hatta düzelteyim. Pardon. Şurayı aldıktan sonra arkadaşlar bakın hemen grafiği de özellikle şöyle kısaltacağım. Bakın burası bir tepe, daha önce aldık bir nokta. Geliyoruz arkadaşlar. Daha önce tepe yapmış bir nokta var burada. Bakın burası bir zirve yapmış. Buradan sert bir satış yemiş. Dikkat ederseniz şu bölgede, bakın şunu kapatalım daha net göstermek için. Bakın bu bölgede satışlar yemiş. Şu bölgede satış yemiş. Bu bölgede satış yemiş. Ve bu bölgede ciddi manada satış yemiş. Yani birçok noktayı birleştirdik arkadaşlar. Ve gelecekte buranın nereye geldiğini göremiyoruz. İsterseniz bakın şöyle yapacağız hemen. Çizgiyi uzatacağız arkadaşlar. Nereye dek gelecek? Çizgiyi uzattığımız zaman hemen geliyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu çizgi, bu direnç çizgisi bakın nokta olarak buraya almıştık. Buralarda bakın şuralarda destek olarak inanılmaz çalışmış arkadaşlar. Bakın inanılmaz çalışmış. Bu bölgede direnç olarak biraz önce söylemiştik. İnanılmaz bir şekilde çalışmış. Ve şöyle aldığımız zaman bakın grafiği aldığımız zaman hemen düzeltelim tekrar. Şu bölgelerde Burada inanılmaz bir şekilde direnç olarak çalışmış. Daha sonra şu bölgede bakın destek olarak tutunmuş ve şu an için biz bu bölgedeyiz arkadaşlar. Yani ben her zaman şunu söylemiştim. Bu bölge kolay geçilmeyecektir. Yani bu bölgeye şöyle devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Bu şekilde devam etme ihtimalimiz var ama sonuç itibariyle karşımıza bir de 57.000 direnci çıkacak Fibonacci. Yani burası belki bu hafta bu bölgelere kadar, yani 54.200 seviyelerine kadar, daha sonraki hafta 54 yine 55.000 seviyelerine kadar yükseliş. Ama dediğimiz gibi Bitcoin'in alış satış kademelerine de baktığımız zaman 55.000 ve 58.000'de ciddi manada bir satış hakim, yani satış var. Dolayısıyla bu bölgeden ciddi bir satış gelme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Ve şöyle de baktığımız zaman bakın burası da tepe noktaları ve dolayısıyla burası şu noktayla birleşiyor arkadaşlar. Yani bura geçilir mi? Hemen geçilmeyecektir. Dolayısıyla Bitcoin'in uzunca bir süredir ciddi manada bir rally yaptığını görebiliyoruz ve hiçbir düzeltme yapmadı. Daha önceki hareketleri görüyorsunuz. Bakın bu bölgede bir düzeltme devam etti, bir düzeltme. Yani büyük bir kırmızı mum yakmadık biz. Dolayısıyla ben bu bölgelerde özellikle Bollinger Bandını da açtığımız zaman şöyle bir durum var. Yani hareketli ortalamaya baktığımız zaman 42.320. Tabii ki bu 57.000 seviyelerine kadar muhtemelen biraz daha yukarıya gidecektir arkadaşlar. Bollinger Bandını kapatalım. Hatta hareketli ortalamalardan da söyleyebiliriz. Şu an için 42.322 bizim Fibonacci seviyemiz 42.500 seviyeleriydi. Bu biraz daha yükselecektir arkadaşlar. Yükseldiği zaman sanki 46-47 bin veyahut da 48-49 bin seviyelerine kadar bir düzeltme olma ihtimali var. Ama tabii kesin değil, sadece olma ihtimali var arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu direnç bölgesi önemli. İlerleyen zamanlarda bunları yine konuşacağız arkadaşlar. Hemen dominansa geçelim. Dominans için tabii ki şu an paylaştığım şey olarak düşünmeyin arkadaşlar. Şu an için bir sıkıntı yok. Bizim bu süreç belki bir ay devam edecek, onu bilemiyoruz. Tabii ki markette şu an için bir kırmızılık hakim arkadaşlar. Belli coinlerde neden kırmızılık hakim? Dolayısıyla Bitcoin dominansının artması. Bizim 41-22 bölgesi önemli bir destek bölgesiydi ve bu destek bölgesinden şu an için tutulmuş vaziyette. Bakın burası daha önce destek olarak çalışmıştı ve şu an için bu bölge yine destek olarak çalıştı. Dominansın buradan yukarıya doğru çıkmasıyla beraber biraz da marketteki paranın dolayısıyla Bitcoin'e kayması ve hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamaya kadar yükseliş olabilir mi? 43-23 seviyesine kadar çok olacağını düşünmüyorum ama 4 saatlik duruma bakalım arkadaşlar. 4 saatlik grafiğe baktığımız zaman da hareketli ortalamayı şu bölgede yukarıya doğru kırmış. Şu an için yukarıda neresi var direnç olarak 42.06 bölgesi var. Buraya kadar bir yükseliş olma ihtimali var. Ama bu bölgeden bir red yeme durumu gelirse yine markette yeşillenme birçok altcoin'de devam edeceğini düşünüyorum. Şu an için bir olumsuz bir durum yok. Dominanstan dolayı markette bir düşüş var arkadaşlar.
USDT'ye baktığımız zaman da USDT'deki durum şu an için bir tepki vermiş durumda. Haftalık grafiğe bakalım tekrar. Haftalık grafikte bahsettiğimiz hareketli ortalama 100 günlük hareketli, 100 haftalık hareketli ortalama direncimiz 3 seviyesi. Bu seviyenin altında olduğu sürece düşüşler devam edecektir arkadaşlar. Düşüşlerin devam etmesi dolayısıyla Bitcoin cephesindeki yükselişlere neden olacaktır ve USDT'nin her zaman söylediğimiz gibi bu seviyeye kadar, yani 2.20-2.30 seviyelerine kadar düşüş hareketinin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki bu düşüş hareketiyle beraber Bitcoin yukarıya gidecektir. Şu an için olumsuz bir durum yok. Burada da 20 günlük hareketli ortalama gördüğünüz gibi 50 günlük hareketli ortalamayı aşağı doğru kesmiş. Bunların da aşağı doğru dönmesi 20 günlüğün ve 100 günlüğün de dönmesiyle USDT'deki düşüş hareketi devam edecektir. Evet, hemen altcoin'lere geçelim. Altcoin'lerde Cardano ile bakalım. Evet, Cardano'da sert bir satış geldi. Biraz önce şu an için neden dolayı geldi ona bakalım. Bitcoin'de sert bir düşüş mü oldu? An itibariyle 52.100 seviyelerine kadar bir düşüş geldi. Bu gayet normal arkadaşlar, düşüşlerin gelmesi. Ama dediğimiz gibi 50.500 seviyesi Bitcoin'de önemli bir destek. Bu seviyeye kadar düşüşler gelebilir. Bu tarz düşüşler sizleri korkutmasın arkadaşlar. Bakın an itibariyle canlı olarak karşımıza geldiği için <clears throat> bu tarz düşüşler yani gelebilir. Tabii ki destek noktaları önemli. Yani bu şekilde sert mumlar geldiği zaman korkmanıza gerek yok. Çünkü sert bir şekilde de yukarıya gidecektir. Size şöyle gösterebilirim. Özellikle Cardano tarafında gösterelim. Bakın arkadaşlar, şuraya Cardano'daki şuradaki muma bakabilir misiniz? Mesela yüzde kaçlık bir düşüş olmuştu hatırlayanlar vardır. Buradan aldığımız zaman %60'lık bir düşüş oldu arkadaşlar. %60'lık bir mum düşüşü oldu. Yani 0.91 tepe noktası 2 dolardı. 0.91'i gördü ve o gün 1.50 ile kapattı. Yani %20'lik bir düşüşle kapattı. Dolayısıyla hani sıkıntı yaratacak bir durum yok. Tabii ki düşüşler olacaktır. Ama her zaman stoplarımız da belli bir yerde olması lazım. Zaten Cardano'yu biliyorsunuz daha 1.40'lardan beri devam ettirdiğimiz bir pozisyon ama yukarıdan alan arkadaşlarımız biraz daha bekleyebilirler. Şu an için buradaki yeşil hat, bakın yükselen trendi kırdık aşağı doğru, kırdıktan sonra düşüş onayı ve şu an için aşağı doğru devam ediyor. Dolayısıyla bu bölgenin kırılmaması gerekiyor arkadaşlar. Bu yeşil alan önemli destek bölgesiydi. Muhtemelen günün ilerleyen saatlerinde bunun üzerine atabilir arkadaşlar. Hemen panik yapmayın. Ama dediğimiz gibi buradaki 2.60 seviyesinin altı veyahut da daha önce bakın şu bölge daha önce destek olarak çalışmış. Yakın vade bölge 2.50. Zaten 2.50 bölgesi biliyorsunuz, 2.51 bölgesi tarihi zirve. Daha önceki tarihi zirveydi. Bu seviyelerin altına düşeceğini düşünmüyorum. Bu seviyelerden tekrar Cardano'nun geri dönmesini bekliyorum arkadaşlar. Bence bunlar sert bir düzeltme olarak değerlendirilebilir ama her zaman dikkatli olmanız lazım. Piyasayla restleşmemek lazım arkadaşlar.
Hemen buradan baktığımız zaman bugün audio analiz yapmak istiyorum. Daha önce biliyorsunuz bunu analizini yapmıştık. %700'lük bir yükseliş beklediğimi söylemiştim. Hala da bu söyleyişimde geçerli arkadaşlar. Bu tabii ki %700'lük veya %1000'lik yükselişler hemen kolay olmayacaktır. Buradaki yükselen trendin üzerinde desteğinden hareket etmiş. Şöyle baktığımız zaman bakın burada da yükseliş hareketi olduktan sonra belli bir süre şu bölgelerde hemen hemen yataya yakın bir hareket yapmış. Ve şu an içinde audio yükseldikten sonra AUDOUSD arkadaşlar ismi belki bazı arkadaşlar söylememden dolayı bulamayabilirler. Binance Global'de geçiyor arkadaşlar. Yani Türk borsalarında geçmiyor. Burada yatay hareketi devam ediyor şu an için. Herhangi bir sıkıntı yok. Hareketli ortalamalar bazına baktığımız zaman da şu an için 20 haftalık hareketli ortalamanın üzerinde olması boğa rallisinde olduğunu söyleyebilir arkadaşlar biz, ama tabii ki bu yatay hareket edecek. Yatay hareketinden sonra belki bu bölgeye kadar devam edecek arkadaşlar. Bunu bilemiyoruz. Ama bu bölgeden ben sert bir şekilde, hatta bu bölgeye kalacağını düşünmüyorum. Bu bölgelerden artık sert bir şekilde yükselişin devam etmesini bekliyorum. Özellikle buradaki direncin 4.97 direncin kırılmasıyla beraber fiyat hareketlerinin hızlı olacağını değerlendiriyorum arkadaşlar. Audio'da uzun vade takip etmek isteyen arkadaşlarım mutlaka takip edebilirler. Uzun vadeden bahsediyoruz arkadaşlar. Yani 3 gün, 5 gün, 1 ay sonradan bahsetmiyorum. Ve bir sonraki analizimiz Kokos arkadaşlar. Dün biliyorsunuz sinyal programımız var. Uzun, yani ciddi manada çalışıyoruz. Ve çalıştığımız sinyal programı dün bunu üretti. Ve Kokos'u bize 0.90 fiyatlarından gösterdi. Ve şu an için baktığımız zaman trende şu an için alçalan trendi kırmak üzere ve hacim ciddi manada yüksek arkadaşlar. Hacim tarafına baktığımız zaman da hacim yüksek. Ben Kokos'un artık bu seviyeden yükseliş hareketini devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü sinyal programı gayet sağlıklı çalışıyor. Bir gün önce biliyorsunuz İDEX'te %450'lik bir yükseliş yakaladı. Şu an için fena çalışmıyor. Yani yavaş gidenler var, hızlı gidenler var. Hareketli ortalamalar bazına baktığımız zaman da dün biliyorsunuz 200 günlük uzunca süredir kıramadığı, bakın bu bölgede 200 günlük hareketli ortalama kırmış, başarılı olmamış. Bu bölgede kıramamış, bu bölgede kıramamış, kıramamış. Bakın sürekli 200 günlük hareketli ortalama direnç olmuş ve artık 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkıyor ve <clears throat> hacimli bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bu önemli. Kokos'ta ben ileriki günlerde, yani ileriki saatlerde de olabilir, ileriki günlerde ciddi bir fiyat hareketinin olacağını düşünüyorum. Tabii ki bunun ciddi hareketinde olmasıyla beraber sinyal programımızda önümüzdeki günlerde açıklayacağız arkadaşlar. Şu an için son denemelere devam ediyor. Devam ederse 1.08, 1.27, 1.53 ve 1.87 direnç bölgeleri arkadaşlar, bu şekilde takip edebilirsiniz. Genel bugün de takip edeceğiz. Tabii ki Twitter'dan paylaşımlar yapacağım ben. Twitter'da mutlaka takip etmenize fayda var Kokos'ta.
Evet, Polkadot'ta durum nedir arkadaşlar? Şu an için marketten dolayı bir geri çekilme oldu ama bunu tedirginlik yapacak bir durum yok. Ve Polkadot'taki 35, bakın yükselen trendin üzerinde devam ediyor. 35 bölgesindeki 35 dolar bölgesindeki Fibonacci 0.618 direncindeyiz şu an için. Bu dirence takılmış durumdayız ve bu direnç bölgesinin geçilmesiyle beraber 42 dolar formasyon hedefimize ulaşmış olacağız arkadaşlar. Ve biz bunu ne zaman paylaşmıştık arkadaşlar? 26.34 dolar 26.50 seviyesinde paylaşmıştık. <clears throat> An itibariyle yani 34'e vardık, 8 dolarlık bir kar demek arkadaşlar. 2600 dolar alan arkadaşımın şu an için 3500 dolar civarı 900 dolar karda oldu. Veya 2600 liralık alan arkadaşım %40'a yakın bir yükseliş olmuş. Bu inanılmaz bir rakam arkadaşlar. Yani bunu bazı arkadaşlarımız belki şey yapabilirler ama bunlar inanılmaz bir rakamlar. Tabii ki değerlendirmek kıymetini bilene inanılmaz rakamlar. Kıymetini bilmeyen arkadaşım zaten onu söylemeye gerek yok arkadaşlar. Polkadot'ta şu an için sıkıntı yok arkadaşlar. 35 dolar direnç bölgesini geçmekte zorlanıyoruz ama 42 dolar formasyon hedefi devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Ethereum'daki durum nedir? Hemen Ethereum'a bakalım. Ethereum'a baktığımız zaman arkadaşlar Ethereum'da daha önce söylemiştik size 4000 dolar seviyesi önemli bir direnç bölgesiydi. Ve Fibonacci 0.786 bölgesi, bu bölgenin geçilmesi biraz bizi zorlayacak ama buranın geçilmesiyle beraber tarihi zirve 4664 bölgesine kadar yükseliş hareketimiz devam edecek. Aradaki direnç bölgemiz 4300 dolar seviyesi. O direnç bölgesinde de takılma ihtimalimiz var. Şu an için destek olarak aşağıda 3600-3700 bölgesi destek, yukarıda da 4020 dolar direnç bölgesi. Bu 4020 dolar direnç bölgesinin geçilmesiyle beraber 4300 ve 4600 bölgeleri, zaten bu bölge geçildikten sonra ben sizlere söylemiştim arkadaşlar, hedef diye 6525 dolar seviyesi diye şu an için 4020 dolar direnç noktasını takip ediyoruz arkadaşlar. Eğer 3700 dolar seviyelerini aşağı gelirse kesinlikle alım fırsatı olarak değerlendirmelisiniz. Evet, Van'dan bahsedelim arkadaşlar. Şu an için Van biliyorsunuz benim favori altcoin'lerimden bir tanesi ve fiyatının çok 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 düşük olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve şu an için ben bu grafikleri hazırlarken 13.80 seviyelerindeydi. Şu an %2'lik bir yükseliş daha gerçekleştirmiş. Şu an için 14.22, biliyorsunuz bunu 12 seviyelerinden itibaren paylaşım yapmıştık. Hatta Twitter'dan takip edenler 0.06 seviyelerinden iyi bir alım bölgesi diye söylemiştim. Burada logaritmik grafiğe göstermek istiyorum. Logaritmik grafikte de şu an için trendi kırmak üzere arkadaşlar. Direnci kırmak üzere. Dolayısıyla bu bölgenin logaritmik grafikte kırıp buraya kadar ben yükselmesini bekliyorum arkadaşlar. Yani şu üst noktaya nasıl dokunduysa daha önce yine üst noktalara dokunmasını bekliyorum. Buradaki üst noktaya dokunması ne kadar sürmüş hemen ona bakalım. Bakın bu bölgeden Yaklaşık 95 çubuk sürmüş arkadaşlar. 95 gün demek bu. Yani 95 günde buraya ulaşmış. Biz buradan da 95 günde ulaşabilir miyiz? Şöyle bakalım arkadaşlar. 95 gün neresi geliyor? Hatta şöyle yapmamız lazım. Şurayı alalım. İlk dokunduğu yerden 95 gün yaparsak daha iyi olacaktır. Evet, şunu biraz daha çekelim. Evet arkadaşlar, şu an 95 gün yaptığımız zaman 1.55 arkadaşlar. 1.55 2 dolar seviyesi. Yani şuradan 95 gün devam ederse 1.55 dolar. Buradan 95 gün devam ederse 2 dolar. Yani illaki 95 gün olmak zorunda mı? Tabii ki değil. Ama şu an için geçmiş fiyat hareketlerine bakıyoruz. Şuradaki trend kırılmış vaziyette. Lineer grafiğe baktığımız zaman da gayet güzel bir şekilde burası kırılmış. Buraya kadar gitmek isteyecektir arkadaşlar. Yani Fibonacci seviyesini takip etmemiz lazım bu tarzlarda. Özellikle Fibonacci tepesi nereye kadar geliyor ona bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0.91 seviyelerine kadar devam ediyor. Yani en kısa vade 1 dolar seviyesi bunu şu an için formasyon hedefi olarak değerlendiriyorum ben arkadaşlar. Evet, Van'da söyleyeceklerimiz bunlar. Uzun vade biliyorsunuz, yani uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Uzun vade portföyümün %35'i Van'da benim zaten. Orada hem kazım işlemleri yapıyoruz, Viper üretiyoruz hem de Van'ı bekliyoruz arkadaşlar. Uzun vade için herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Fazla uzatmaya gerek yok. Solana'da nedir arkadaşlar durum? Solana'yı biliyorsunuz en son analizini yapmıştık. Solana'da sizlere bahsetmiştim. Solana eğer ki bu bölgeyi kırar ise, bundan bahsetmiştik. Bu bölgenin üzerinde kalıcı olursa 230 dolar formasyon hedefidir diye sizlere söylemiştim. Ve şöyle baktığımız zaman iki tane direnç var. Birinci direnç kırıldı. Şu an için ikinci direncin olduğu bölgedeyiz arkadaşlar. Bakın şu noktadayız. Ve bu bölgeyi de kırarsa yani artık Solana nereye gider bilmiyorum arkadaşlar. Ama baktığımız zaman arkadaşlar şöyle ben hemen bir grafik açayım size. Kimseyi etkilemek için bir niyetim yok arkadaşlar. Sadece paylaşım istediği için arkadaşlar bakıyorum. Genelde bu tarzda bir yay hilal olduğu zaman arkadaşlar Fibonacci en son noktaya kadar gitmek ister arkadaşlar. Bunu unutmayın. En son noktaya kadar. Yani en son nokta neresi arkadaşlar? Bakın 214 dolar seviyesi. Yani Solana'nın 214 dolar seviyelerine kadar yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir. Ama şu an için baktığımız zaman bu bölge direnç bölgesi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan gelen direnç şu an için buraya takılmış durumda. Burayı kırabilir mi bilemem ama dediğimiz gibi bu bölgeyi de geçerse şu an 214 dolar seviyesinde bir direnç noktası var. Fibonacci 4.618. Buraya kadar yükselir mi? Yükselebilir arkadaşlar ve bu bölgeden muhtemelen geri döneceğini düşünüyorum ama yine de kararı kendiniz verin. Benim tamamıyla öngörüm arkadaşlar. Çünkü genelde bu şekilde oluyor ama etkilemek istemiyorum arkadaşlar kimseyi. Tamamıyla buradaki analizi paylaşıyorum. Karar sizlerin arkadaşlar.
Evet, TRB arkadaşlar, bugün yükseliş beklediğim önemli coinlerden bir tanesi TRB Teller. TRB USD diye yazıyor. Oracle ağını kullanıyor. Projesi gayet güzel. Çok çok önemli bir projesi var. Ve ben Teller'ın ciddi manada yükseliş yapacağını düşünenlerdenim arkadaşlar. Şu an için kısa vadeye baktığımız zaman hemen şuradan şeyi kaldıralım. Bakın kısa vadeye baktığımız zaman şu an yükseleceği nokta 102 dolar seviyesi arkadaşlar. Bakın burayı kırmak üzere. Burayı kırdıktan sonra 102 dolar seviyesine kadar arada 79 ve 95 dolar seviyelerinde dirençleri var. 102 dolar seviyesi formasyon hedefidir. Zaten 102 dolar seviyesini kırdıktan sonra bakın arkadaşlar burada da 100 dolarda ciddi bir direnci var. Zaten burayı geçtikten sonra da ben TRB'nin uzun vade bekleyen arkadaşlarımın 1000 doların üzerine çıkacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Çünkü portföyümde TRB de var benim ve uzun vade bekliyorum. Yani çünkü 1,5 milyon dolaşımda arzı var. 1 milyon 700 bin veya 1,5 milyon civarı. Maker tabii ki Maker'la kıyaslanamaz ama Maker'ın dolaşımdaki arzı 1 milyon, an itibariyle fiyatı 6000 dolarlara çıkmıştı. TRB'nin dolaşımdaki arzı 1,5 milyon, 1 milyon 700 civarı. Önemli bir projesi var. Maker kadar değil ama önemli bir projesi var. Dolayısıyla TRB'nin de ciddi fiyatlara gideceğini düşünüyorum arkadaşlar ben. Son olarak da <clears throat> pardon arkadaşlar, özür dilerim. Uniswap'tan bahsetmek istiyorum. Bir grafik var. Crypto Quantum paylaştı. Uni 2002'den beri en güçlü birikimdir demiş. Tüm borsalarda rezervler düşüyor. Yani tüm borsalardaki rezervler Uniswap alımı için devam ediyor. Birikme aralığında bir dizi en güçlü çıkışa sahibiz. Bakın daha önce bu bölgede bir akümüle olduktan sonra ciddi manada bir yükseliş olmuş Uniswap'ta ve yine bu bölgede bakın yine aynı şekilde akümüle süreci var. 2021 akümüle süreci devam ediyor. O zaman Ekim ve Ocak ayı, yani yaklaşık Ekim, Kasım, Aralık 4 aylık bir süre. Burada da baktığımız zaman Mayıs sonu itibariyle Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül yine aynı süre ve dolayısıyla da bu bölgeden Uniswap'ın ciddi bir fiyat hareketi yapacağını söyleyebiliriz. SEC iddiaları, SEC'in geçen gün bir iddiası vardı Uniswap'la ilgili. Dolayısıyla bundan dolayı fiyatı geri çekildi. SEC iddiaları yalnızca Uniswap projesine dikkat çeker ve ona değer katar. Bu ek para satın almak için harika bir fırsat olarak değerlendirilebilir diyor. Bu düşüş harika bir fırsat olarak değerlendirilebilir diyor arkadaşlar. Şu an için bir geri çekilme var. Uniswap'ta özellikle 30 dolar seviyesi üzerine çıkmıştı. Bu haberle beraber hatta 33 dolar seviyelerine çıkmıştı. Bu haberle beraber bir geri çekilme oldu. Fakat ben Uniswap'ta uzun vadede, yani uzun vadede belki önümüzdeki bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde Uniswap'ın tarihi zirvelerin çok çok üzerine çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da böyle paylaşmak istedim. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.